Evet, dubaları sağ arkamızda bırakıyoruz arkadaşlar. Sonra tekerimiz yıldız, lastiğin üstündeki yıldız dubayla aynı hizaya gelmeden duruyoruz. Tam sağ yapıp içeri giriyoruz. Sonra sol aynadan ikinci dubayı bir parmak geçti mi duruyoruz ve düz geliyoruz. Gene tekerimiz yıldız sarıya yaklaştığı zaman tam solla devam ediyoruz. Evet. Tekerimiz kaldırımı kurtardıysa düzelinceye kadar, koridor düzelinceye kadar devam ediyoruz ve parkı başarıyla bitiriyoruz. Onay alıp sonra çıkışımızı yapıyoruz. Evet, kontrollü sol aynamızla çıktıktan sonra durup hocalarımızı alıyoruz. Kapıyı açıyoruz. Evet. Hocalarımızı aldıktan sonra sol sinyal verip paralel parktan çıkışımızı yaparak yola devam ediyoruz arkadaşlar. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için.